Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün muhteşem bir kurabiye yapıyoruz. Çok ünlü bir pastanenin kurabiyeleri bunlar. Hem de nasıl bir kurabiye biliyor musunuz? Sıvıyağla ve suyla. Suyla sıvı yağla nasıl kurabiye olur demeyin. Tam bir çay kurabiyesi ve muhteşem aromalı. Çünkü içerisinde ne var? Tarçın var, karanfil var, kuru üzüm var. Of of of, daha ne olsun. Hadi yapımına başlayalım. 2 tane yumurta ve 1 su bardağı şekeri şeker eriyene kadar çırpıyorum. Dediğim gibi sıvı yağlı bir kurabiye, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, 1 yemek kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı kadar da karanfil, öğütülmüş karanfil. Şöyle karıştıralım. 4-5 bardak kadar un kullanacağız ama her zaman olduğu gibi kontrollü ilave ediyorum. Bu arada bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Şöyle biraz daha sıvı haldeyken yarım su bardağı kuru üzüm kullanıyorum. Biraz kestim yalnız. Yine iri iri ama kocaman kocaman da değiller. Üzerine de birazcık daha un koyalım. Böylece üzümler de birbirine yapışmamış olur. Zaten un ilave edeceğiz. 4,5 su bardağı kadar un aldı. Hatta 5'e bile yaklaştım diyebilirim. Bakın yumuşak bir hamur. Yani ele yapışan bir hamurdu başta. Sonra yavaş yavaş toparlıyor. Spatula ile ekledim. Yavaş yavaş ekleyin onu. Birdenbire yapmayın. Çünkü ondan sonra da hemen sertleşebilir. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle parçaları kopartıyoruz. Çok büyük istemiyorum. Şöyle 10 santim uzunluğunda şöyle uzatıyorum, rulo yapıyorum. Ve C şeklini veriyoruz. İşte bu kadar. Şişecek, kabaracak, unutmayın. Şöyle fırın tepsime yerleştiriyorum. Böyle minik minik parçalar. İlk önce onları bir ayıralım. Çok bereketli bir kurabiye oluyor. Bir sürü kurabiye çıkıyor.
Tam 2 tepsi 60 tane kurabiyeyi koydum tepsilere ve şöyle bir de hamurum kaldı. Küçük bir hamur göründüğüne bakmayın, ondan da bir tepsi çıkar. Çünkü zaten kurabiyeleri küçük küçük hamurlardan yapıyoruz biliyorsunuz. İsterseniz dipfrize böyle bunu hamuru direkt atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartırsınız. Çözüldükten sonra da güzel şekillendirip fırında pişirebilirsiniz. Ben hepsini pişireceğim. Pişirdikten sonra dipfrize kaldıracağım. O zaman da çok kolay oluyor. Hemen ani bir misafir geldiğinde dışarı çıkartıyorum. Hemen çözünüyor zaten. Harika oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kurabiyelerin üzerine yumurta akı sürüyoruz. Yumurta akı sürüyoruz. Çok güzel parlatıyor. Eşit bir şekilde de kızarıyorlar. Yumurta aklarını da güzelce sürdüm. Şimdi fırına gidiyor. 175 derece önceden ısıtılmış fanlı ayarda fırında pişireceğim. Çünkü 2 tane tepsi pişiriyorum. O yüzden fanlı ayar kullanıyorum. Ve fırına gidiyoruz. Fırından çıktılar ve mis gibi kokuyorlar. 1 su bardağı sıvı yağ ile 3 tepsi kurabiye. Gerçekten çok bereketli ve çok lezzetli bir kurabiye. Başta da dediğim gibi isterseniz hamurun yarısını direkt dipfrize kaldırabilirsiniz. Bir misafiriniz geleceği zaman hemen yaparsınız. Ya da benim yaptığım gibi pişirirsiniz, pişirilmiş halde kaldırırsınız. Keyif sizin. Peki tadı nasıl? Tadına gelelim. Hadi buyurun. Muhteşem kızarmış bir kurabiye. Bakın. Şöyle kırıyorum. Tam bir çay kurabiyesi. Kıyır kıyır, yani tam böyle çayın yanına olur ya, bakın. Şöyle anlatabiliyorumdur herhalde. Çok tatlı değil, tadı tam yerinde. Üzümlerin tatlılığı böyle hafif hafif geliyor. Karanfil ve tarçının kokusu öyle güzel özdeşleşmiş ki muhteşem. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.